Merhaba arkadaşlar, görüşmeyeli nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Konuya başlamadan önce kanalıma abone olursanız harika olur. Teşekkür ediyorum bu arada. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bugünkü konum travmalarımızı nasıl aşarız? Travma derken travma bize neyi hatırlatıyor? Ona bakacağız ki simülasyonda şöyle bir şey var. Simülasyon dediğim şey bu dünyada yaşadığımız yere diğer adı simülasyon aslında. Simülasyonun anlamı şu, bir oyun alanı ve biz bu oyun alanına deneyim kazanmak için geliyoruz. Deneyimleri kazanıp buradan ders alıyoruz ve ruhumuza bunları kaydediyor ve ruhumuzun gelişmesine yardımcı oluyoruz. Genel olarak şu anda söyleyeceğim bu kadar. İleriki zamanlarda eğer video çekmeye devam edersem bunların ne olduğunu açıklayacağım ki ya da başka bir yerlerden de siz bunları araştırabilirsiniz. Çünkü bunlar son zamanlarda çokça konuşulan konular. Şimdi travma derken şunu söylemeye çalışıyorum. Her şey kodlu derken şunu söylüyorum. Renklerden frekans diye bir şey var. Frekanslar, sayılar, renkler bunlar birbirlerine dönüşüyor. Aynı zamanda notalar, bunlar sesler, bunlar sürekli birbirlerine dönüşüyor ve daha bilmediğimiz birçok şey var tabii ki ama görünen olarak bunları biliyoruz. Sesler, ses bir frekanstır, renk bir frekanstır. Aynı zamanda yazılan her şey de bir frekanstır. Sayılar zaten frekanstır. Çünkü her frekansın bir sayısı var. Her sayının bir rengi var. Her rengin ve sayının da bir notası var aynı zamanda. Dolayısıyla biz buraya geldiğimizde, doğduğumuzda biz bu sayılara göre burada doğmuş oluyoruz. Bunlar kodlarımız oluşuyor ve bunun bizim bildiğimiz adı da kader. Kader olarak geçiyor. Yani kadersel kodlar diye geçiyor ki şöyle bir durum da var yalnız. Burada dini bazı yerlerde de var, bazı kitaplarda, kutsal kitaplarda da var zaten bu. Biz insanların kaderini onların çabasına bağlı kıldık diye bir cümle var. Bu da şunu gösteriyor bize.
Sadece kaderimiz değil, aynı zamanda biz bu kodları değiştirmek için de buraya gelmişiz aslında. Yani doğduğumuz andaki verilen kodlar bize işte toplumun, anne babamızın, onların anne babasından bize aktarılmış olan kodları aslında değiştirmeye de geliyoruz biz buraya. Değiştirebilirsek eğer ruhumuz ilerliyor. Şimdi diyeceksiniz ki tamam anladık, biz buradayız, bedenimiz var. Bir de ruhtan söz ediyorsun sen. Ruh ne anlama geliyor? Ruh nedir yani ruh? Ruh değişik bir şey mi veya bedenden ayrı bir şey mi diye soruyor olabilirsiniz. Şimdi şöyle düşünelim. Sonsuz bir kaynak olduğunu düşünelim. Sonsuz kaynak kendini maddeye dönüştürmüş olarak algılayalım. Burası için söylüyorum ben. Dünya için söylüyorum. Yani çünkü her şey burada madde, biz maddeyi görüyoruz. Bizler insan olarak bu sonsuz kaynağın bir parçasını alıyoruz. Bir enerjisini alıyoruz. Bize enerjisini veriyor. Yani biz o enerjinin kendisiyiz aslında. Maddi bedene girmek için buraya geliyoruz. Dünya maddi bir yer çünkü. Maddi olarak görünüyor. Dünya bize kendinden bir parça veriyor. Burayı deneyimleyelim diye. Burası deneyimler alanı bir yer. Biz buraya gelirken tabii ki sadece bir yaşam değil, birçok yaşam yaşama ihtimalimiz var. Daha doğrusu ruhumuz birçok bedende birçok yaşam yaşıyor ve gidip her yeni bedende girdiğinde daha önce yaşamış olduğu bedenlerdeki kodları alıyor, oradan devam ediyor. Bir tek kodları alıyor ve kodların içerisinde yaşadığı deneyimler var, çıkardığı dersler var. Şimdi bunları niye söylüyorum? Yani travmadan söz ederken tabii ki normal psikolojik terimlerden söz etmeyeceğim ben. Çünkü normal psikolojik terimlerin bunları eksik bıraktığını düşünüyorum. Hani çözmediğini değil de eksik kalıyor. İnsanlar bir yere kadar geliyorlar. Tam olarak bir çözüm getirilmediğini düşünüyorum ben. Benim kişisel tabii ki görüşüm bu. Bu yüzden insan olarak bizler sonsuz kaynak, Yaradan'ın kaynağı ya da Allah Tanrı, her ne diyorsanız artık siz ona, onun kurallarına göre buraya geldiğimizi ve buranın yasalarına, evrenin yasalarına, dünyanın olduğu evrenin yasalarına göre şekillendiğimizi bilirsek eğer ve bunların bizi nasıl etkilediğini, bizim onları nasıl etkilediğimizi farkına varırsak Travma ve benzeri psikolojik sorunların, algısal olarak algıladığımız şeylerin aslında bizim kendi yaratımımız olduğunu farkına varmaya başlarız. Bu da tabii ki olayı daha kolayca çözmemizi sağlar. Şimdi kodlar dedik. Biz kodlarla doğuyoruz buraya. Bizim kodlarımız var. Şimdi kodlar derken neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Adımız, her harfin bir sayısal değeri var. Her sayısal değerinde harfleri var. Dolayısıyla bütün dünyada kullanılan harflere göre yapılmış bir kod sistemi var. Bunların değişik isimleri var tabii ki. İşte kimisi numeroloji diyor, kimisi havas ilmi diyor. Birçok şey söylenebiliyor bununla alakalı. Bunlar çarpıtılmış olsa da, belki de yanlış algılanmış olsa da, kendi zihinsel kirlilikte olsa bunların içerisinde bize o şekilde yansımış olsa da bunlar gerçek. Gerçek olan şu. Gerçekten titreşim var, frekans var ve titreşim ve frekans sayılarla, sesle ve harflerle ifade ediliyor ve bu direkt bizde yansımasını buluyor. Dolayısıyla bize verilen isim, bizim doğum tarihimiz, bizim kodlarımızı oluşturuyor ve bu kodlar aynı zamanda kaderimizin bir kısmını oluşturuyor. Demin de söylediğimiz gibi kader, tabii ki temel şeylerde kadersel şeyler vardır. Hani kodlarımıza bağlı olarak belki de değiştirilmesi imkansız kodlarımız var ama kodlarımızın çoğu değiştirilebilir kodlardır. Eğer farkına varırsak, bilinçli olursak. Daha önceki videolarımda bilinçli farkındalıkla ilgili bir şeyler konuşmuştum, bir şeyler söylemiştim ki bilinçli farkındalıkla ilgili çok fazla konuşuldu son yıllarda. Bunlarla ilgili çok fazla konuşuluyor zaten. İnsanlar travmalarını kendilerini şifalandırmaya, iyileştirmeye çalışıyorlar. Çünkü gelen enerjiler ve dünyanın değişimi artık daha pozitif ve aydınlık bir zihin yapısı, daha tanrısal bakış açısıyla bakma. Tanrısal bakış açısı dediğim şey şu: kendini sevme, sevgiyle dünyaya bakma, sevgiyle yaratım yapma ve Kendi yeteneklerinin ve öz farkındalığının farkına vararak kendi yaratımlarını kendi titreşimine göre oluşturma gücünden söz ediyorum burada ben. Dolayısıyla bu dünya böyle bir dünyaya doğru gidiyor. Böyle bir ortama doğru gittiği için insanlar içlerindeki o travmaların etkisiyle içlerinde kalmış pozitif olmayan, sevgiye benzemeyen duyguları, hisleri değiştirmek için, şifalandırmak için çabalıyorlar. Bunun için içsel bir dürtü hissediyorlar ve tabii ki bu travmaları iyileştirmek için çabalamaya çalışıyorlar. Dediğim gibi travmalardan travmaları iyileştirmenin ve içimizdeki pozitif ve aydınlık olmayan duygu ve düşüncelerin ve hislerin iyileştirilmesi için dünyadaki, buradaki işleyişi, Yaradan'ın yasalarının işleyişini ve bizim buradaki yerimizi öğrenmemiz gerekiyor. Neredeyiz biz burada? Neden buradayız? Buraya neden geldik? Neden doğduk? Bu kodlar bize neden verildi? Amacımız nedir? Neden böyle bir toplumda, neden böyle bir ailede doğdum? Bunlar başıma neden geldi? Öncelikle travmalarımızı iyileştirmek için, kalıcı olarak iyileştirmek için bu soruları kendimize sormamız gerekiyor.